Evet, şu anda Amanos Dağları'nda bulunmaktayız. Etrafımızda görmüş olduğunuz e, geniş yapraklı bitkilerin yoğunlukta olduğu bir alan burası ve burası da tabiat koruma alanı olarak seçilmiş bir bölge. Geyik böcekleri, akbez geyik böceği bu doğal ortamı çok sevdiği için bu bölgede bulunuyoruz. Evet, geyik böceklerimiz e, ağırlıklı olarak e, bu bölgede bulunmaktalar. Ama e, literatüre ilk kazandırıldığı olan bölge olan Hassa Akbez kasabasına bağlı bölge bu derecede yoğunlukta yeşil ve geniş yapraklı bitkilerle kaplı olmadığı için o bölgede çok fazla bulunmuyor. Ama geyik böceğimiz ilk olarak e, o bölgede tespit edildiği için nezaket olsun diye o kasabanın ismi verilmiş. Ama yoğunluk olarak akbez geyik böceği bu görmüş olduğumuz tabiat koruma alanı içerisinde bulunmaktadır. Evet, sanırım şu anda arkadaşımız bir tane geyik böceği gördü. Evet. Biz de yavaş yavaş yanına doğru ilerliyoruz. Ee, evet, gördüğünüz gibi geyik böceği e, ışığı aşırı derecede sevdiği için şu anda arkadaşımız yanaştı yanına ve eliyle tutmaya çalışıyor. Evet, aldı. Erkekleri nispeten sakinken dişileri elinizi ısırabiliyor. Evet, ışığımızı biz hemen size gösterelim. Şu anda e, ışığa ne kadar yakın bir pozisyonda konakladığını görüyorsunuz geyik böceğin. Çünkü ışıklar bu böcekler için birer tuzak. Evet, hemen el avucunun içerisine aldı arkadaşımız. Yumurtalarını bırakmak için meşe ağaçlarının, kayın ağaçlarının e, çürük gövdelerinin toprağa yakın dip kısımlarına doğru gidecekler. Ve orada yaklaşık bir on on beş santimlik bir e, toprağa kazarak e, yer altına girecek ve yumurtasını bırakacak. Yumurtayı bıraktıktan sonra maalesef bu geyik böceklerimizin e, hayatı e, sona eriyor. Yani kısacası ölüyorlar. Evet, yumurtalarımız altı ila sekiz yıl içerisinde tekrardan e, hayata e, yeni yavrular kazandıracak. Çünkü kuluçka dönemi uzun sürüyor. Yani ömrü iki aylık ama e, dünyaya gelmeleri, yani bu boyuta gelmeleri yaklaşık altı ila sekiz yılı buluyor. Çünkü bunun kupa dönemi, kurtçuk dönemi e, ve olgunlaşma dönemi gibi noktaları var. Yumurtadan e, çıktıktan sonra kurtçuk haline gelen geyik böcekleri sonra kupa döneminde e, Besleniyorlar kupaların içerisinde ve kupanın içerisinde beslendi, pupanın içerisinde beslendikten sonra e, hangi büyüklüğe ulaşırsa o büyüklükte e, dünyaya geliyorlar. Yani şu anda elimizdeki geyik böceği pupadan çıktığı dönemdeki büyüklükte. Artık bundan sonraki evresini, yani yaşamını e, iyi bir yumurta bırakabilmek için beslenmeye ayıracak. Yani büyüme oranı artık durmuş durumda. Yumurtayı bıraktıktan sonra ne yazık ki e, ölecekler. Akbez geyik böceğinin şu an dişisini elimde görüyorsunuz. Anten dediğimiz kısım bu. Evet, şu anda net bir şekilde sanırım görünüyor. Yön bulmalarını ve yiyecek bulmalarını sağlayan bir e, dedektör gibi çalışan bir anten. Sanırım bulduk. Evet, işte bir erkek. E, yakaladıklarımız e, dişiydi. E, erkek hangisi diye size gösteremeyeceğiz diye korkuyorduk ama sonuçta nihayet bir tane yakalayabildik. Erkekleri nispeten diğerine göre daha uysal. Hayvanlar için birer tuzak olan e, ışıklar e, çekiyor bu hayvanları ve özellikle de camilerin avlularına çok fazla ışık olduğu için konuyorlar. Kondukları için yerel halk da bunu işte e, boynuzlu olduğu için, özellikle boynuzlu olduğu için işte Allah'ın eviyle birleştirerek Allah'ın öküzü ismini koymuşlar. Çok ilginç bir benzetme. Özellikle Hatay Dörtyol bölgesinde, Hassa bölgesinde yeni doğmuş çocukların omzuna nazarlık olarak takılmış, uzun yaşasınlar diye böyle bir inanış da mevcut. Mesela akbez geyik böceklerimizi e, dişi ve erkek olanlarını yan yana getirdik. Geyik böceklerimiz tam siyah değiller. Kahverengiye çalan bir tonları mevcut. Antenlerindeki bulunan taraklarında altı adet diş mevcut. Rahatlıkla sayılabiliyor tarak dişleri. Şu anda geyik böceği çiftleşirken görüyorsunuz. Küçük olan dişi geyik böceği, alttaki ise büyük olan erkek akbez geyik böceği.
Şu anda sarı olarak görmüş olduğunuz yerde hortumu mevcut ve bu hortumuyla meyve ve bitkilerin yumuşak kısımlarına e, hortumlarını salıyorlar ve bitkinin öz suyunu bu noktadan emerek besleniyorlar. Akbez geyik böceğinin yaşam alanlarını size göstermeye çalışıyoruz. Akbez geyik böcekleri özellikle devrilmiş, çürümeye yüz tutan e, meşe gövdelerinin ve meşe çürüklerinin bulunduğu alanları çok seviyorlar ve bu meşe çürüklerinin bulunduğu yerlere yumurtalarını bırakıyorlar. Evet, biz onun için size bir e, devrilmiş ve çürümeye yüz tutan bir meşe ağacı bulmak istedik ve şu anda görmüş olduğunuz gibi bir meşe ağacımız ve bu meşe ağacımızın gövdesini hemen size göstermek istiyorum. Çünkü e, daha çok e, akbez geyik böcekleri bu meşe ağacının toprağa yakın gövde kısımlarında bulunmaktalar. Evet, şu anda görmüş olduğumuz meşe ağacının toprağa yakın gövde kısmı. Ve geyik böcekleri özellikle bu alanın toprağa yakın kısımlarına, şu görmüş olduğumuz alanlara yumurtalarını bırakıyorlar ve yumurtaları bıraktıktan sonra ölüyorlar. Tabi bırakılan yumurtalar altı ila sekiz yıl sonra tekrardan yavru çıkarıyor dünyaya. Evet, bunlar yumurtasını bıraktıktan sonra maalesef ölüyorlar ve yeni yumurtalardan yeni yavrular dünyaya gelmeye başlıyor. İşte Amanos Dağları'nda yaşayan akbez geyik böceğimiz bu.
Hiç bir böceğin para edebileceği aklınıza gelir miydi? Çılgınlıklarıyla ünlü Japonlar ülkemizde yetişen geyik böceklerine inanılmaz fiyatlar vererek onlara sahip olabilmek için birbirleriyle yarışıyor.
Altı antenli geyik böcekleri Japon turistleri ülkemize çekti. Fakat amaç böcek kaçakçılığı.
Amanoslar'da yıllar öncesinden zaten bunun pazarının oluşmuş olduğunu gördük. Sonuçta bu böcekle ilgili herhangi bir ülkemizde yasak yok.
Böcek avcılığına karşı mücadele başlattı.
Canlı gidiyor ve canlı gittiği için de e, burada hile yapılıp e, yirmi saatlik bir geçici ölüm uykusuna yatırılıyor böcekler.
İki ay ömrü olan geyik böcekleri Japon çocukları tarafından piyasaya sürülen özel yemlerle besleniyor. Böcek ölünce de anahtarlık veya süs eşyası olarak kullanılıyor. Koleksiyonerlerse bu böceğin sekiz yüz çeşidini binlerce dolar karşılığında temin ediyor.
それでこいつが。
Bu böceklerin ünü Japonya'da çok yaygın.
ブラック博士の虫キング教室。デーブ博士、森の民が甲虫の技を使っとるぞ。
Mushi King yani Böcek Krallığı adında çizgi filmleri, hatta oyunları bile var.
Akbez geyik böceğini tanıtım ve koruma amaçlı çıkarmış olduğumuz kitabıyla birlikte size canlı görüntülerini göstermek istedik. Evet, akbez geyik böceği.